Biz Sayıştay'ın hazırladığı rapordan hareket edelim. Borçlanma ihtiyacının ve finansman giderlerinin dönem zararı üzerindeki olumsuz etkisinin önlenememesi. Tablo vermiş. Kuruluşun mali borçları tabloda yer alıyor. Diyor ki raporda, yıllar itibariyle bakıldığında yıl sonu kredi bakiyesinin ve mali borçların iki bin on altıdaki seksen milyon T L'lik seviyesinden iki bin on yedi yılında iki virgül sekiz milyar T L'ye çıktığı tespit edilmiştir diyor. Bakın tekrar söylüyorum. Yıl sonu kredi bakiyesinin ve mali borçların iki bin on altıdaki seksen milyon T L'lik seviyesinden seksen milyon T L'den iki bin on yedi yılında iki nokta sekiz milyar T L'ye ulaşmış. İnanılmaz bir fark var arada. Ve iki bin on sekiz yılında da yine artmaya devam ediyor. iki nokta dokuz milyar T L'ye çıkıyor. iki bin on dokuz yılında üç virgül bir milyar T L'ye çıkıyor. Yani AK Parti'nin şeker politikası başarısızlık rekoru kırıyor. iki bin yirmi yılındaysa dört virgül altı milyar T L'ye yükseldiği görülmektedir diyor. Kim? Sayıştay. Ve devam ediyor. Diyor ki kredi ana para ve faiz borcu ödemesi için ne kadar borçlanma yapıldığını ifade eden borç çevirme oranı da iki bin yirmi yılında Türkşeker iki bin yirmi yılında yüz birim ana para ve faiz borcu ödemek için yüz yirmi birim borçlanmıştır. Neredeyse kurum batıyor. Kurum batıyor. Türkiye'deki vatandaşların ve sektörlerinde şeker ihtiyacı en üst seviyede. Türkşeker iki bin yirmi yılında yüz birim ana para ve faiz borcu ödemek için yüz yirmi birim borçlanmıştır. Bunun açıklamasını herhalde yaparsınız. Tabii yanıt veremediğiniz için, müsaade edilmediği için geneli üzerinde yanıt da vermeyip bunu da yazılı geçeceksiniz. Biz de burada denetim yap-, yapmış olacağız.